Merhaba, ben Onur Yucelis. Bugün size Didim Akbük'te üç yüz elli iki metrekare arsa üstünde dört artı bir ayrı mutfaklı, çift teraslı, iki mutfaklı mükemmel bir triplex villamızın tanıtımına geldik. Evimizin fiyatı on yedi milyondan ciddi pazarlıklı, takas tekliflerine de açık. Şimdi buranın mal sahibi İstanbul'da. İstanbul'da şayet bir mülkünüz varsa teklifleri kendisine iletiriz. Gel bakalım Toprak. Ara caddedeyiz. Denize bir kilometre mesafede, kuzeydoğu cepheli, triplex, ısı ve ses yalıtımlı, geniş kullanım alanlarına sahip, bölgede istenilen fiyatların altında çok güzel bir ev. Şimdi içeri girdiğimiz zaman hemen görüldüğü gibi otopark kısmımız burası. Yerlerimiz altmışa yüz yirmi seramik olarak yapılmış. Gayet geniş bir havuz alanımız mevcut burada. Binamızın korkulukları C N C lazer kesim olarak yapmışlar. Mükemmel, muazzam güzellikte. Fiyatı on yedi milyon. Müstakil tapulu, iskanlı, satışa hazır, oturuma hazır. Akbük'ün en nezih konumlarından bir tanesindeyiz. Merkezi konumda, çarşı pazar çok yakın. Hemen aşağıda dört yüz metre ileride salıdan sonra kullanılan semt pazarı, ara caddede, etrafımızda marketler, kurumsal marketlerde yürüme mesafesinde. Evin havuz kullanım alanına baktığınız zaman gayet şık, gayet kocaman bir havuz kullanım alanımız da mevcut. Arka tarafa da baktığınız zaman köşe tarafa kameriye alanı da buraya oluşturulmuş. Şimdi bahçe kullanım alanlarımız burada pek fazla tutulmamış. Şöyle evin solunda ve sağında küçük peyzaj kullanım çalışmaları yapılmış. Kullanım alanlarımız bu kadar. Binanın hemen merdiven kovası bakıldığı zaman gerçek patlatma taş işçiliği yapılmış burada. Bir de açık olmayan bir depo alanımız var burada. Elektrikli panjurlarımız takılı. Sinekliklerimiz yok. Müteahhitten değil şahıstan bir ticaret karşılığında bir abimize geçti. O yüzden diyorum size, İstanbul'da herhangi bir malınız, mülkünüz varsa takas tekliflerine açık. Doğa ve deniz manzaralı. Ön tarafımızda şu anlık herhangi bir inşaat yok. Arka tarafımızda müstakil parseller var. Yarın bir gün buraya da inşaat gelecek. Bu kısma da baktığınız zaman direkt batı cepheli. Peyzaj alanlarımız görüldüğü gibi bu kadar. Ağaçlarımız dikilmiş, zamanda çimlendirmesi yapılmış. Ortada çok güzel bir begonvil ağacımız, limon çamlarımız da mevcut. Ev triplex dört artı bir, ayrı mutfaklı, geniş kullanım alanlarına sahip. Çepeçevre bakıldığı zaman da her taraf dediğim gibi kalebodur malzeme olarak yapılmış. Çünkü şehir içerisinden veya şehir dışından geldiğiniz zaman bahçeyle pek haşır neşir olmayan misafirlerimiz var. Hani tabii bu göreceli bir şey. O yüzden de artık yavaş yavaş bu tarz malzemelere geçiyor. Genel giriş kapımız burası. Güzel bir sundurma alanımız var. Burayı ne diyoruz? Bir P V C ile kapattığınız zaman yağmurdan, çamurdan korunacak kaliteli bir çelik kapı var. Toza, toprağa, neme dayanıklı gelmiş. Gel bakalım Toprak. İçeri girelim abiciğim. Şimdi dediğimiz gibi buradaki olay çok güzel. Kapıyı da kapatalım.
Sol tarafında kullanabileceğiniz bir vestiyer alanı. Merdiven altında banyo tuvaletimiz yok. Oraya güzel bir vestiyer alanı yapılmış. Banyo, lavabo alanımız alt katta hemen sağ tarafımızda. Gel bakalım içeri girelim. Duvardan duvara bir duşakabin sistemimiz mevcut. Karolaj detaylı olarak yapılmış. Duvar ve yer seramikleri gayet güzel. Duş sistemimiz ankastre, tavanımızda alüminyum gergi tavan olarak yapmışlar. Havlu panın geleceği alan kapının arkasında Vitra marka gömme rezervi var. Banyo lavabo takımımız da buraya konumlandırılmış. Gayet kullanışlı. Ayrı mutfak olması da güzel. Geldik açık salon mutfak alanına. Nereden mutfak çıktı <laughs> toprak? Mutfak arkamızda. Alıştık artık biz de hor görmeyi. Şimdi T V üniteniz görüldüğü gibi tam karşınızda. Şimdi bu eşyalar kalmayacak. Neden? Mal sahibinin misafirleri işte bir hafta on gün geldi kaldı. Ev sıfır. Aşağı yukarı on beş gün kullanıldı. Yani emanet eşya diyelim bunlara. Bunlar almayacaksınız tabii ki de. Yerlere baktık. Yerler çok güzel. Seramiklerimiz çok güzel. Tavanımız köpük tavan olarak yapılmış. Ortada şık bir avizemiz. Led havuzlarımız dönülmüş. Gömme spotlarımız takılmış. Ha, eşyayı da isterseniz şayet tabii o da konuşulur ama yani eşya, eşya işte adı üstünde eşya. <laughs> Şimdi iki tane sağ ve sol tarafta sabit camımız mevcut. Ortada dışarı çıkabileceğiniz bir sürgülü kapımız var. Elektrikli panjurumuz var dedik. Fiyatımız on yedi milyon. Takas teklifleri değerlendirilir. Gayet geniş görüldüğü gibi. Hemen mutfak alanına geçelim. Bir salon büyüklüğünde bir mutfak alanımız da var. L şeklinde çimstone tezgahımız, ara malzemeler Simpson olarak seçilmiş. altı kişilik burada bir yemek masamız mevcut. Güzel bir evyemiz var. Mikrodalga fırın, normal fırın geleceği alan bu kısımda. Merkezi sistem, klima sistemimiz yapılmış. Bunlar da gayet iyi çünkü yani yıkımı dökümü olmuyor. Toz toprak yaşamayacaksınız. Hepsi hala hazır bir şekilde yapılmış. Üniteleri mevcut. Dışa ünitesi gelecek, buraya makinesi gelecek. Hemen çift kapaklı bir dolabın çok rahat sığabileceği bir alan. Görüldüğü gibi bu da küçük buraya. Emaneten bu da konulmuş. Saklama alanlarınız fazlasıyla mevcut. Renk tonlarımız gayet güzel seçilmiş. Elektrikli ocağımız burada. Davlumbazın geleceği alan bu kısımda. Bazen soruyorsunuz davlumbaz gideri olmuyor. Şimdi yeni nesil davlumbazlar yapılıyor biliyorsunuz. Kendinden karbon filtreleri. Onlar kokuyu güzel bir şekilde çekiyor. Bizim evimizde var. Biz de onu kullanıyoruz. Ortada güzel bir avizemiz var. Gene aynı şekilde ledlerimizde, spotlarımızda dönülmüş. Annelerimiz, ablalarımız ne diyoruz? Burası sizin köşeniz. Ne kadar ferah bir alanda burada yemekler yapacaksınız. Hemen buradan da havuz ve kameriye alanına çıkan bir camımız da mevcut. Hani burada herhangi bir kış bahçesi yapmanıza gerek yok. Zaten zamanda sizin için ölü köşeye, sağ köşeye bir alanımız yapılmış. Mobilyayı bilmiyorum verir mi vermez mi? Ama ileride isterseniz biliyorsunuz Akbük'ün yağmurları çok güzel oluyor kış vaktinde. Hala tabii kışı buraya tek fazla getiremedik ama cam balkonu burayı kapattığınız zaman güzel de bir kış bahçesi olacak orası. Elektriği de mevcut. Hatta şöyle gel bakayım Toprak.
Bazen bu çok gerekli bir detay oluyor. Şimdi bunu atlamayalım. Dışarıdasınız, telefonunuzun şarjı bitecek. Hani içeri girmek istemiyorsunuz. Prizine kadar yapılmış. Bataryam bitti, takın prize. Bilgisayarda işiniz var, çalışıyor musunuz? Bataryam bitiyor, takın prize. Onlara kadar ne güzel düşünmüş yapmışlar. Madem dışarı çıktık tekrar şöyle ısı ve ses yalıtımlı, mineral sıvıları, orta kısımda söve detaylı. Onlar da yalıtımlı malzeme. Hadi bakalım gel. Kamera sistemlerine kadar mevcut. Yavaş yavaş gidelim abicim. Burada tanıtmadığınız bir yer kalmadı. Üst kata çıkıyoruz. Güzel böyle sensörlü. Hadi bakalım bak tak tak tak. Onlardan önce çıkacak mısın? Basamaklarımız da mevcut. Ortada gün ışığından faydalanabilmeniz için bir cam detayımız da var. Basamaklarımız da gayet geniş. Bu kata geldik. Şimdi girelim. Önce ilk yatak odamıza. Ebeveyn banyo tuvaleti yatak odası. Çift kişilik yatak. İki, işte iki tane yanında komodini var. Ahşap olarak yapılmış. Burada kliması, ahşap bir komodin, büyük komodinimiz. Televizyonumuz burada. Hemen duvarda şöyle lambaderlerimiz de var. E, tek kapaklı sürgülü bir dolabımız. Hani bize eşyaları yani yok dedik ama fiyat içerisinde. Hani ben eşyaları da istiyorum derseniz şayet ben bunu kullanırım. Salon takımını istemiyorum. Bunları da bana masaya bırakır mı derseniz onları tabii konuşuruz. Gayet geniş görüldüğü gibi yatak odası ve dediğim gibi on on beş gün falan kullanıldı. Kendi misafirleri geldi. Ebeveyn banyo tuvalet yalan yatak odasına, tuvalet alanına geldik. Alt kısımda olduğu gibi duvardan duvara duşakabinimiz. Karolaj detaylı, artı bunlar güzel oluyor. Düz olduğu zaman pek fazla hoşunuza gitmiyor. <laughs> Havlu pan buraya gelecek. Gömme rezervuarımız burada. Banyo lavabo takımı, alüminyum gergi tavanımız da mevcut. Yani görüyorsunuz ferah bir alan. Buradan çıktık. Girelim. Buradaki tuvalete mi gidelim? Tuvaletten çık, tuvalete giriyoruz gel. <laughs> Genel banyo tuvalet kullanım alanına. Gömme rezervuarımız burada. Hemen banyo takımımız, çamaşır makinemiz, termosifonumuz, geniş bir duş alanımız da burada mevcut. Hani tekrardan ifade edeyim ben size. Eşya almak istiyorsanız o konuşulur. Bu da bu katta bulunan ikinci yatak odamız. Gel bakalım abicim. Tek kişilik yatak. Şurada bir tane ayımız var. Geçen bir defa korkmuştu. Bir tane misafirimiz geldi. Hemen dediğim gibi ev kuzeydoğu cepheli. Ön kısma bakan bir alanımız da mevcut burada. Yani bir de şöyle bir şey. Boyası badanası yapılıp size öyle teslim edilecek. Hani ister tabii yakın bir vakitte satılırsa ben renk tonu kendim seçmek istiyorum derseniz sizin seçtiğiniz renk tonunda yapılacak. Satılmazsa şayet zaten komple boyatacağız. Tertemiz yapacak evi. Bir de bu odaya ait burada bir balkon alanımız mevcut. Gel bakalım. Ne güzel. Akbük'ün oasis doğa manzarası. Komşunuz da yanınızda yurt dışından olması lazım. Sol taraftaki komşu yaz kış kalıyor. Arsası üç yüz elli iki metrekare. Hatırı sayılır bir metraj. Fiyatı on yedi milyon. Takasları açık. Takasınız da İstanbul'da olursa şayet tadından yenmez. Değil mi Toprak? Bir tane böyle bir evisi, evi, evisi, <laughs> bir evi vardı abimizin. Onu da böyle aynı şekilde satışını gerçekleştirmiştik. Bu katta bulunan üçüncü yatak odamız. Tek kişilik yatak. Şurada bir Artık e, kitaplık, dolap, raflık gibi bir şey. Klima oraya gelecek. Televizyon direkt karşınızda. Oda metrajımız gayet büyük. Şöyle on beş on altı metrekare tekabül etmekte. Normal çift kişilik bir altmışa bir seksen işte ya da iki ebatlarında bir yatağın çok rahat sığabileceği bir alan. Şöyle zaten görüyorsunuz duvarlanma derleri de orada. Elektrikli panjurumuz yok. Bu odamız da kuzeydoğu tarafına bakıyor. Direkt kapı girişine bakıyor bu da. Ön tarafınızda e, inşaat bayağı bir müddet gelmeyecek bir imar bozukluğu gibi bir şey vardı orada ama yalnız söyleyeyim ben de size. Tekrardan onu konuşuruz. Tabii hani buraların inşaat gelmesi, şehrin daha güzel olması. İşte ama tabii zeytin ağaçlarını kurtarabildikleri kadar kurtarıyorlar. İnşaat olduğu zaman bunlar sökülüyor. Farklı yere dikiliyor. Ondan sonra tekrar bahçenize alabiliyorsunuz. Yapan abilerimiz var. Ellerine kollarına sağlık. Hol alanında tavana baktığınız zaman gene köpük gergi tavan. Duvarlarda da lamba derlerimiz mevcut. Gece lambası vasfında. Yukarı çıkarım. Galeri boşluğumuz gayet güzel. Çok geniş bir galeri boşluğunuz var. Merdivenleriniz de gayet geniş. Korkuluklarımız, küpeş deliklerimiz antrasit renk tonu, yerlerimiz de mermerit malzeme olarak yapılmış. Bu katta bulunan ilk yatak odasına gelelim. Dediğim gibi çift teraslı, ön tarafta da banyo alanı var. İster oturma odası vasfında, isterseniz de yatak odası vasfında kullanabileceğiniz çok değerli, güzel bir alan. Yatak olarak, yatak odası olarak kullanmak istiyorsanız yatağımızın geleceği alan burası. Her odanın, evin çatı katının H yüksekliği gayet güzel. Spotra'ya kadar yapılmış. Televizyonun geleceği alan. Hemen klima ünitemiz burada. Kör alanlara da şayet ısı pompası kullanırsanız peteklerimiz de oraya gelecek. Hemen bu kattaki, en üst kattaki nereye gösteriyor? Hani bakayım. Nereye atladık? Ne var orada? Tam göreceğim, oraya gireceğim. <laughs> Gel gel. Ben unuturum diye Toprak sağ olsun. Toprak iyi tamamlıyor bizi. Yani bölge nezih, kaliteli, güzel bir yer. Hemen zaten Ramada Otel burası. Şurada e, siteleri görüyorsunuz. Kelebekler Vadisi. Orada bir dairemiz vardı. Bahçe katı iki artı bir dört dokuz yüz elli. Onu da hatırlatmasını yapayım. O yol güzergahı üzerinden minibüs yolu güzergahı. Aşağı yukarı e, oradan deniz mesafesi dokuz yüz metre gibi. Bölgede zaten çok tanıtım yaptık. Dronları izlediğiniz zaman terastan sağa sola baktığınız zaman göreceksiniz. Sol tarafınızda acil bir ihtiyacınız mı oldu? Ekmek mi lazım? <laughs> Kola mı lazım? Bir şey mi lazım? Hemen Aydın Market, marketimiz de orada. Bu taraftan direkt merkeze bağlanıyoruz. Pazar yeri arkamızda, aşağı yukarı dört yüz metre, beş metre mesafede, otogarda hemen dibinde. Havası güzel, nezih, çok güzel bir yerde yaşıyoruz. Umarım sizi de böyle yerlere artık yerleştirip misafir ederiz. Şimdi benim unutmadığım, toprağın unuttu zannetti <laughs> tuvalet alanı bu, bu odamıza ait. Duvardan duvara duşakabinimiz mevcut. Bütün sistem ankastre olarak yapılmış. Gömme rezervuar, Vitra marka, güneş enerjisi tesisatımız burada, banyo lavabo takımımız da hemen buraya konumlandırılmış. Evin yerden ısıtması yok. Zaten gördüğünüz gibi hepsi duvarda. Şimdi Bir de bu ölü alanı zamanda yaptığı zaman müteahhit çok güzel bir şekilde raflık, dolap alanı olarak değerlendirmiş. Arkamda mutfak var. Tabak, çanak ne isterseniz buraya koyabilirsiniz. Saklama alanlarınız fazlasıyla mevcut. Hani buraya yatak yorgan koymuşlar. Buraya ne koymuşlar bakalım? Burada bir şey yok. Dolap olarak gibi kullanmışlar. Tamam. Olur. Geldik. Hemen en üst kat, evin son katı. Bu da mutfak alanı. Mermer bir tezgah var. Saklama alanlarınız alana yeterli büyüklükte. Bir tane mini buzdolabı koymuşlar. İster e, şart aslında ya. Bulaşık makinesi koymak yerine buzdolabı daha kullanışlı olmuş burada. Otururken şurada terasta de keyif ederken, deniz manzaranızı izlerken kolaylıkla burada her şeyinize ulaşabilirsiniz. Prizlerine kadar düşünmüşler. Güzel bir ev. Umarım ben de size güzel bir şekilde arz etmişimdir. Bayağı da video çekmiyoruz biz değil mi? İyi oldu, yorulduk. <laughs> Dediğim gibi çift teraslı üç yüz elli iki metrekare arsa üstünde. Evimiz dört artı bir ayrı mutfaklı. Hatta en az katında bir tane daha mutfağımız da mevcut. Kat mülkiyetli, müstakil tapulu, iskanda herhangi bir sıkıntısı yok. Direkt abonman olup oturup tatilinize, kış vakitlerinize başlayabilirsiniz. Manzara kesilmeyecek. Şimdi ön tarafımızda da arsa parsellerimiz var. Biz biraz onlardan, kottan fazla yüksekteyiz. İki kat yani gelecek. Üç kat yap, iki buçuk kat yaparlar mı bilmiyorum ama normal on beş otuz imarı var. İki kat izni var. Onu tabii ne olur ne eder bilemem. Ama dediğim gibi şu deniz manzarasını her zaman yakalayacaksınız. Arkası ne güzel. Zeytinlik inşallah. Bir şey <laughs> diyemem ona. Bakın ablamlar abimler topluyor orada zeytinlerini yapıyorlar. Orada yağını, yemeklik yağını çıkartıyor. Hemen bu yol, hemen şuradaki yol direkt merkeze bağlantı. Buradan dümdüz gittiğiniz zaman o Akbük'ün eşsiz soğuk su plajı. Kurumsal market hemen hepsi dibinizde. Araç zaten görüyorsunuz. Şu dört beş metre ileride bizim ofisimiz de mevcut. Güzel bir ev. Umarım dediğim gibi ben de size güzel bir şekilde arz edebilmişimdir. Zaten şu yeşile bakın. Yani nefes çekin yani. Yeşil her zaman var olsun. Çok güzel. Bakıldığı zaman gerçekten çok güzel. Evin aurası, ambiyansı, konumu gerçekten fevkalade. Yeşile, mavinin ne güzel kesiştiği bir noktada güzel de bir ev. Fiyatı on yedi milyon. Takası mevcut. Takas nerede olursa iletin. İstanbul'da olursa tekrardan ifade ediyorum, tadından yenmez. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok müteşekkir oldum. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Esenlikle kalın.